Evet, Mobile Legends Bang Bang'de bildiğiniz gibi Kof'un premium tedariği gelmiş bulunmakta. iki yüz elli elmas yükleme ve harcama görevlerini yapacağız, çekeceğiz. Ne gelirse gelir. Kof'u da böyle ahım şahım hadi alayım gibi hissiyatım yok. Çünkü neden? Çok pahalı. Almak isteyen arkadaşlar olursa da ne yapacak abi? Günlük ilk baştan beri çekecek, çekecek, çekecek. Gelecek burada bir tane onlu vuracak. Bingo'yu tam altı tam altı almaya çalışacak. Gerek var mı? Yok. Neyse, önce şurada bir tane harcama görevlerimizi yapalım. Bakalım ne çıkacak. Güzel güzel. Hoş olmuş. Ya da şu iki yüz yirmi beşliği de harcama görevi olsun diye yapalım arada. Patlasın bakalım ikinciyi de. Büyülü çağrı iksiri güzel, severiz. Şimdi etkinlik kısmına gelelim. Şu kartlarımızı bir toplayalım. Kaç tane veriyor? bir, iki, üç, dört daha yedi, yedi, beş daha on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Eskiden ön kayıttan bir tane daha bilet verirdi. Şimdi ne veriyor? Başını. Neyse, Kof'a gelelim abi. Şimdi ne diyor? Onlu'da garanti olmayan bir kostüm. Haydi bakalım. Haydi. Ne vereceksin abime? Alev ustası güzel. Geç kulüm. Alev ustasına o kadar çok verdi ki tamam güzel emoji eyvallah da. Siyah kuğu. Abi bu siyah kuğuyu her etkinlikte veriyor bak. Kimi donmuş kanat. O da var. Geç. Hay Alev ustana var. En sonunda patlatacağım ama ha. Aşinalık şekeri. Bunları bir dahakine geçeyim. Çok pardon bu aralar hızlıca. Bukta mı kaldı? İnşallah. Alevli yay var mıydı hatırlayamadım. Hepsi varmış. Maşallah. Bingo pek umurumda değil zaten. Part ikide her şeyin rengi belli olacak. Neye attı? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altıya attı. Kötü oldu dostum. Tak. Güzel. sekiz tane. Az değil. Bir daha mı sekiz verdi lan? Allah Allah. Bir tane kostüm vermedi lan. İlginç. İki tane daha büyülü iksir. Güzel. Hadi bir tane bende olmayan kostüm. Eflatun Kont. O da varmış. Ben yok diye hatırlıyordum. O da varmış. Alevli dudaklar. Bu ne? Sakar keşiş. O da varmış. Tövbe. Bu ne? Uzay kedisi kimi? O da varmış. <laughs> Abi çağır güzel kostümler normalde de. Aha part birde iki tane bingo çıkarttık. Tiyu! Bir de şu aşağıyı verdim var ya. Cuppa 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 cuppa. Part birde eğer bir buçuk K çevirseydim tahminen onu da alıyordum. Cevşen mod on mu? Son iki tane sekiz tane kalmış. Güzel. sekiz tane ne kadar çok şey verdi ya. Bu yeni gelen jetonu verdi. Koftada çevirmelerimiz bu kadardı. Hızlıca bitti. Kerli miydi?
Bilemedim, iki yüz elli elmasa ben hiçbir şey almadım. Kostüm kaydına bakıyorum. Normalde bakılınca eğer bu kostümler sizde yoksa çok güzel. Çark Epic var bir. İki tane normalde güzel kostüm var. Diğerleri special special. Yani güzel kostümler normalde de. Agacım bende hepsi var. Şimdi gelelim abi. Ne var? Çekilişten, büyülü çarktan. Gördüğünüz gibi tada Freya geldi artık. Biraz geç geldi ama geldi neticede. üç, dört, şunu da alalım. beş. Hazır oradan çıkmıştı, burada harcayayım bari. yüz otuz bir parça. Üstüne basacak halim yok. Basmayacağım da. Zamanla biriksin abi kendi kendine. Şimdi gelelim otuz beş tane. otuz beş tane de şu kostümü çıkartabileceğiz mi? Christmas bebeğim. Haha. En azından bu geldi ya. Christmas kostümünü alabildim. Hoş. Hadi bakalım sizlerle beraber yirmi altı tane daha var. Bir daha deneyelim. Belki çıkar şansımıza. Size beraber yapma, bayağı iyi çıkmıştı. Bir daha altı tane, beş tane, dört tane, üç tane, iki tane, bir tane. Son bir tane daha çıkmadı maalesef. Bir tane daha çar iksiri verdi. Güzel, onunla gidelim büyülü çarkta hemen şuradan vuralım. Yani Kof'tan da iki tane bingo doldurduk. Üstüne bir tane Christmas kostümü aldık. Toplamda güzel bir yükleme, güzel bir harcama oldu. Da ben de isterdim şu bir buçuk K'lığı yapayım. Eğer baktım bingolar tam tam alacak gibi tahminen etkinliğin sonunda patlatırım gibi geliyor. Part ikide görüşmek üzere. Herkese iyi günler, iyi oyunlar arkadaşlar. Sayonara.